Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillahi ve ba'd. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. İnşallah bu dersimizde sizlerle beraber metin çözümlemeleri başlığı altında metin çözümlemesi nasıl yapılır, nasıl mana verilir, mana çözümlemesi nasıl yapılır Arapçada bunlara dair bazı anekdotlar vermeye çalışacağız. Tabii gerek İmam Hatip Lisesi'ndeki, gerek İlahiyat Fakültesi'ndeki, gerek Arapça eğitimi alan medresedeki kardeşlerimiz ve gerekse herhangi bir şekilde Arapça dil kursuna, herhangi bir şekilde Arapça eğitimi alan kardeşlerimizin çokça üzerinde durması gereken ve karşılarına çokça çıkacak olan bazı cümle kalıplarına, cümle şekillerine inşallah bu dersimizde değineceğiz arkadaşlar. Dersimizin adı Arapçada mana çözümlemesi. Mana çözümlemesi 1. Tabii bunun ikinci, üçüncü videosu da gelebilir. Özellikle karşımıza çıkan ibarelerin çokça bir araya gelip de ders yapılabilecek mahiyette olduğu zamanlarda mana çözümlemesine dair birinci dersimizi şu anda çekiyoruz. En fazla karşınıza çıkacak olan nedir? Nasıl bir mana çözümlemesi yapmak lazım? Mana çözümlemesi neyden oluşuyor? İnşallah bu dersimizde bunları göreceğiz. Peki mana çözümlemesi yaparken arkadaşlar, yani bizzat mana verirken bilmemiz gereken birinci adım. Cümlenin kimliği. Cümlenin kimliğini bilmemiz gerekiyor. İki, kelimenin kimliği. Kelimenin kimliğini bilmemiz gerekiyor. Bir de arkadaşlar manayı toparlama yöntemi. Şimdi cümlenin kimliğiyle beraber başlayalım. Cümle nedir? Bir ifadeyi, durumu, fiili, yargıyı dile dökmek için kullanılan kelimeler topluluğuna biz ne diyoruz arkadaşlar? Cümle diyoruz. Peki cümle Arapçada kaç türlü olur? Bir, isim cümlesi olur. İki, fiil cümlesi olur. Mutlaka bunlardan birisidir. Peki isim cümlesi hangi ögelerden oluşur? İşte şimdi cümlenin kimliğine dönüyoruz. Müpteda, haber. Peki nedir müpteda arkadaşlar? Nedir müpteda?
isim cümlesindeki kendisine isnatta bulunulan ifadedir. Bu genelde ya da %90 isim olur. %10 ise mastar kalıbı olur. Mastar kalıbı olur. İnşallah onu ilerleyen süreçte göreceğiz ama ana madde olarak bunu şey yapalım. Şimdi ikinci olarak haber dedik. Haber olur. Haber ne demek? Olay, durum, vasıf, namına isnat edilen kelime. Dolayısıyla müpteda nedir arkadaşlar? Hüküm giyendir. Yani mahkumun aleyhtir. Haber nedir? Hükümdür. El hukmu. Aynı şekilde müpteda müsnedun ileyhtir. Müsnedun ileyhtir. Yani kendisine isnat edilendir. Haber ise müsnedun bihtir. İsnat edilen olaydır. İsnat edilen olaydır. Peki buna örneğimiz nedir? Çok basit. Zeydun kaimun. Zeyd ayaktadır. Zeyd evet ayaktadır. Şu şudur, bu budur. Mesela Zeyd bazen fiil de gelebilir. Yadribu vuruyor.
Her ikisinde de Zeyd nedir? Müptedadır. Kaimun burada haberdir. Yadribu burada haberdir. Bu kadar. Hep isim olur arkadaşlar. Hep isim olur. Şimdi not olarak şunu yazalım. Bazen bu isim cümlesinin başına bazı edatlar gelir, onları etkiler. Mesela inne Zeyden kaimun, şüphesiz ki Zeyd ayaktadır. Artık bu bunun mamulü oldu. Bu da bunun mamulü oldu. Yani kaimun da Zeyden de innenin mamulü oldu. Artık Zeyd innenin ismi olur. İnnenin ismi olur. Kaimun innenin haberi olur. Dolayısıyla durum bu arkadaşlar. Bazen ma gelebilir. Neyse'ye benzer. Tabi bunları bilmeniz için ilk önce arkadaşlar sarf ve nahivden emsile ve özellikle de Avamili Birgivi'yi, Cürcani'yi şöyle bir okumanız lazım. Ama şu an sadece toparlama yapıyoruz. Ma Zeydun kaimen. Zeydun ma'nın ismi, kaimen ma'nın haberi bizzat. Peki fiil cümlesinde fiil cümlesi nedir? İsim isimle başlar. Fiil fiille başlar. Bunun unsurları nedir arkadaşlar? Birincisi fiildir zaten. İkincisi faildir. İşi yapan unsur. Üçüncüsü mefuldür. İşten etkilenen unsur. İşten etkilenen unsur. Mesela darabe Zeydun Amran dediğimiz zaman Zeyd, darabe nedir? Fiil.
Kim vurdu? İşi yapan kim? Zeydün, Zeyd. Zeyd fail. Kime vurdu? Amr'a vurdu. Amran nedir? Mefuldür. Amran nedir? Mefuldür. Şimdi arkadaşlar, fiillere sorulabilecek sorular ve öğeleri. Hani cümlenin öğeleri çıkıyor ya, onun gibi düşünün. Şimdi fiile diyelim ki vurdu. Darabeye, vurduya. Kim sorusunu sorarsak aldığımız cevap faildir. Kime sorusunu sorarsak aldığımız cevap mefuldür. Nerede sorusunu sorduğumuzda aldığımız cevap mef'ulun fih'tir. Ne zaman sorusunu aldığımız cevap yine mef'ulun fih'tir. Nasıl bir vurmaydı dediğimiz zaman aldığımız cevap mef'ulü mutlaktır. Vuran ne haldeydi dediğimiz zaman aldığımız cevap haldir. Kiminle vurdu dediğimiz zaman aldığımız cevap mef'ulü meahtır. Neden vurdu dediğimiz zaman aldığımız cevap mef'ulün leh'tir. Mesela darabe Zeydun Amran emamel beyti yevmes sebti, emamel beyti yevmes sebti ta'zimen lillahi, ta'zimen lillahi gadiben, gadiben darben şediden, darben şediden. Şimdi vurdu. Kim vurdu? Zeyd fail. Kime vurdu? Amran Mef'ulun bih. Nerede vurdu? Emamel beyti mef'ulun fih. Ne zaman vurdu? Yevmes sebti. Şimdi emamel beyti dediği evin önünde. Mef'ulun fih. Ne zaman vurdu? Cumartesi günü yevmes sebti. Bu da mef'ulun fih. Neden vurdu? Tazimen lillahi. Allah'ı tazim etmek için vurdu. Bu ne olur? Mef'ulun leh. Gadiben ne halde vurdu vuran? Zeyd ne haldeydi? Gazaplı bir haldeydi. Nasıl bir vurmayla vurdu? Darben şediden mef'ulu mutlak. Şediden bunun sıfatı da olur ama şu anda oralara girmiyoruz. Ve peki sonuç itibariyle kiminle vurdu? Ve Bekran, Bekir'le beraber vurdu. Mef'ulu ma'a, mef'ulu ma'a. Dolayısıyla bu şekilde arkadaşlar fiillere sorulacak soruları söylüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar manayı verirken hep toparlayarak. İlk önce şimdi manayı çözümlemeyi yaparken nasıl yapacağız? Şimdi bunu söyleyelim. Tamam, bu zamana kadar parçalara ayırdık. İsim cümlesini de fiil cümlesini de. Şimdi mana çözümlemesinin formülü. Mana çözümlemesinin formülü. Söylerken bakın sıralamamız şöyle olacak. Mübteda artı haber artı dır. Ne diyeceğiz? Zeyd ayakta olandır. İsim cümlesinde böyle mana verdik. Zeydun gaimun. Zeydun gaim. Peki bununla beraber fiil cümlesinin mana çözümlemesi nasıl olur? Mana çözümleme formülü Söylerken ilk önce fail artı ya da şöyle diyelim, fail, mef'ul, ardından mef'ulun fi, mef'ulun le, mef'ulun ma'a, hal, mef'ulu mutlak. Şu mef'ul dediğimiz tabi mef'ulun bih olacak. En sona fiili koyacağız. Mesela buna mana verelim. Zeyd Amra. Şimdi mef'ulun fihi lehi istediğin gibi ver. İstiyorsan sondar ver. Şiddetli bir vurmayla, gazaplı bir şekilde Allah'a tazim için cumartesi günü evin önünde de diyebilirsin. Ben Arapçadaki sırayı takip edeceğim diyorsan, evin önünde cumartesi günü Allah'a tazim etmek için şiddetli bir, gazaplı bir şekilde şiddetli bir vurmayla vurdu. Olay bu arkadaşlar. Dolayısıyla şimdilik isim ve fiil cümlesinin mana çözümleme formülünü bu şekilde kaydedin. Size lazım olacak. İnşallah bir sonraki derslerimiz yine devam edecek. Mana çözümleme derslerinde. İnşallah orada farklı cümlelerle şey yapacağız. Mesela masdara değineceğiz. Efendime söyleyeyim. İsmi mevsullere değineceğiz. Efendime söyleyeyim. İzafet olacak. Ondan sonra sıfat tamlaması, isim tamlamaları olacak. İzafet isim tamlaması demek. Dolayısıyla her birine özel şöyle sizin işinizi görebilecek derecede, yani çok da böyle profesyonel olmasa da yeni başlayanlar için özellikle bu çok önemli. İnşallah bu şekilde yönlendirme yapmaya çalışacağız. İstifade eder. İnşallah dua edersiniz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Cümleten Esselamu Aleyküm arkadaşlar.